Birazcık tapı yemem yam nam nam nam. Hmm. Anne poşam bitemedi. Çantamı da taktım. Hmm.
Alo?
Buradan içeceğiz.
Evet, iki bin altmış yüz lira.
Hmm. Bir şey alayım ben buradan marketten.
yüz lira tutuyorsunuz. Görüşürüz.
Aa, erkekler için çok güzel oyuncak.
Evet, üç, üç bin lira. Buyurun.
Bu da erkeklerde de çok güzel bir tane.
on üç lira.
Ama teyze de diyor bunu.
Alo? Bir dakika.
Ya.
Efendim. Tamam. Hı hı.
Neyse neyse. Gideriz buna bir şey olmaz.
Ee, görüşme mi?
Ay sen şöyle.
Tamam, geliyorum. Hemen hemen gelsin, evet. Ee, e, bundan sonra e, siz yapın. Görüşmek üzere. Evet efendim, marketler çok iyi iş gidiyor.
Özür dilerim.
Evet, görüşürüz. Ha, şimdi devam edelim. Evet, iki yüz altmış lira. Şu sanırım arkada var mı?
Şuraya şunu alayım.
Yok sanırım. Ay.
Ay ay.
Ee, şey.
Bu yardım bana.
E, oraları yıkmasanız diyorum. <laughs> Siz devam edin neyse. E, ay.
Aa, aa, ne?
Neyse, alo. Alo. Efendim.
Ketçap düştü. Ketçap düştü ama.
E, ben hallederim onu. Siz devam edin alışverişinizi. Ah ah şu müşteriler ah. Rafları, raflardaki her şeyi düşürüyorlar. Poşet, e, şu buradaki poşet kimin?
Benim.
Ah pardon, e, ya böyle yerde bırakınca bir, bir an böyle birisini kaybetti sandım da. Ay.
Şimdi bir tane aa, bir tane yumuşacık bir tane şey.
Oh.
Yani bir şey ya. Bir de iki tane bundan da bekle.
Alo. Efendim, evet. Hı hı. Ee, bir dakika, ne almıştınız? Borcunuz vardı evet size. Kargoyla mı yolladınız?
Tamam.
Biz kargo kabul etmiyoruz. Etmiyoruz yani, evet. En yakın zamanda öder misiniz? Kaç lira tuttuğunu bir öğrenmeniz gerekiyormuş, tamam. Siz erik almıştınız. Eriğin kaç fiyatı?
Au, yumuşacık.
He. bin altı yüz yirmi üç lira, evet. Tamam, görüşürüz. Ha, bir bakalım.
Yani ben bir dediğim.
Aa, buyurun, ne almıştınız? Hmm. Ee, bunları bakalım. Oo, ne kadar da almışsınız. Hmm, kaç lira? Hmm, artı.
Tamam.
Ee, şu tarafa geçer misiniz? Kasiyere bakmanız pek doğru bulmuyorum.
Bir arıyor.
Aa, çok teşekkürler. Alo, şu an müsait değilim. Sonra konuşsak. Ee, sessize alayım şunu. Pardon. Ee, şu bir dakika. Hmm.
Bu ne ya? Bu ne efendim?
Bir dakika. Ee, o çok güzel bir şey. Onu biliyor musunuz acaba? Bir dakika. Ee, şimdi şunları... Ay.
<laughs> Olsun derdi.
Durun efendim, bekleyin. Ee, şunları da tarayayım, sonra hepsini verebilirsiniz. Alabilirsiniz. Şunları da tarayayım.
Ee, şunu dedi yaptın dedi.
Ee, bir dakika. Efendim bir dakika yani.
Market arabası.
Daha neleri göreceğiz acaba? <laughs> Ay böyle müşteriler de hep geliyor. Hmm, neyse. <laughs> Koyayım şunları. Ne kadar almış bu? Sonuncu muydu acaba? Evet sonuncuymuş bu, tamam. Sonuncu sonuncu gelirdi yani.
Önde soyar mısınız?
<laughs> Ee, şu kadar lira tuttum. Şöyle verir misiniz? Çantanızdan para verin artık. <laughs> Para verin diyorum size. Ay şunu, bunu tartmıştık doğru ya, ben tartmıştım.
Neredeydi bu? Bu parada ya.
Ee, ben size şey yapayım isterseniz. Ben bir alayım. Sizden bir para alayım ben en iyisi. Ben bakarım.
Ben bir bakayım ya.
Hmm.
Neredeydi? Heh, oradaymış. Hadi dedim.
Artık diyorum ki.
İyi mi?
Ay efendim bir dakika. Ay pardon. Ay çok teşekkürler. Para vereyim bir dakika. Kaç liraydı? Ha, tamam. Buyurun. Çantanıza koyun şunu lütfen. Çantanıza koymanız gerekiyor. Yere bırakmasınız. Yeri daha yeni sildim de ben e, kaygan olmasın diye diyorum. Ee, efendim orayı çok pardon efendim. Beyim. Beyim şunu alsanız diyorum beyim. Beyim şu çantanızı alıp artık gidebilir misiniz? Yani o manada demedim ama çantanızı alın bence.
Açıyorum. Çantama. Çantama. Aa, aa.
Yardım edeyim durun, yardım edeyim, yardım edeyim. Buyurun. Aa, pardon.
Parfümüm düştü ya. Parfümüm.
Parfümünüzü verir misiniz bana? <laughs>
Bebe alsaydım keşke.
Bebeği, e, hadi hadi giyin siz. Ya gidin artık. <laughs> Yani o manada demedim yani.
Evet. Çok çabuk dedim ya.
Poşeti de alın, poşeti de alın. Poşetinizi de alın. Ne garip bir insandı bu.
Aa.
Görüşürüz efendim, görüşürüz.
Ay.